Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ve's salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fiha yufraku kullu emrin hakim. Sadakallahul azim. Ve kâle Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem: La yetekaddemenna ahadukum Ramazan bi savmi yevmin ev yevmeyni illa en yekûne raculun kâne yasûmu savmehu felyasum zâlikel yevm buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Değerli kardeşlerim, okumuş olduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor: Fîhâ yufraku kullu emrin hakim. O gecede her hikmetli iş belirlenip hükme bağlanılır. Her hikmetli işin belirlenip hükme bağlanmış olduğu bir gecedir değerli kardeşlerim, Berat gecesi. Onun için değerli kardeşlerim, bu geceyi mümkün olduğunca en güzel bir şekilde ihya etmemiz gerekiyor. Çünkü her hikmetli işin belirlenip hükme bağlanmış olduğu, bir yıl içerisinde olacak bütün hadiselerin iyi veya kötü başımıza yazılmış olduğunun gecesidir Berat Kandili. Onun için değerli kardeşlerim, Şaban ayının 15. gecesi olmuş olduğunda gecesini kıyam, gündüzünü ise sıyam ile geçirmemiz gerekir. Yani gecesini ibadet ile, gündüz olmuş olduğunda ise oruçlu geçirmemiz gerekiyor. Çünkü güneş batınca akşam ezanı okunmasıyla değerli kardeşlerim, Allahu Teala, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, dünyaya en yakın olan göğe inerek fecir oluncaya kadar mağfiret dileyen yok mu, onu mağfiret edeyim. Rızık isteyen yok mu, ona rızık vereyim. Bir bela ile müptela olan yok mu, ona afiyet vereyim. Şöyle olan yok mu, böyle olan yok mu? Hepimizin ufak tefekli sıkıntılarımız vardır. Hasta olan kardeşlerimiz vardır. Evlenmek isteyen kardeşlerimiz var. Rızık darlığı çeken kardeşlerimiz var. Değişik değişik imtihanda olan kardeşlerimiz var. İşte Allahu Teala değerli kardeşlerim, şunu isteyen yok mu, bunu isteyen yok mu? Onu ona vereyim. Yani değerli kardeşlerim, sıkıntımızı, derdimizi en güzel bir şekilde Allahu Teala'ya arz edersek, Allahu Teala bu gecenin yüzü hürmetine elimizi boş çevirmez.
Değerli kardeşlerim, denilir ki Müslümanların iki bayramı olduğu gibi göklerdeki meleklerin de iki bayramı vardır. Birincisi değerli kardeşlerim, Müslümanların bayramları malum zaten Ramazan ve Kurban Bayramı. Göklerdeki meleklerin bayramı ise değerli kardeşlerim Şaban ayının 15. gecesi Beraat Kandili ve diğeri ise nedir değerli kardeşlerim? Kadir Gecesi'dir. Beraat Kandili değerli kardeşlerim bir yıl içerisinde işlenen günahlara kefarettir. Cuma gecesi bir hafta içerisinde işlenen günahlara kefarettir. Kadir gecesi ise değerli kardeşlerim ömür içerisinde işlenen bütün günahlarımıza kefaret oluyor. Ama ne ile? Kafirlerin üzerinden de değerli kardeşlerim Cuma gelip geçiyor. Berat gecesi gelip geçiyor. Kadir gecesi gelip geçiyor. Bu geceleri ihya eden, Yüce Allah'a iltica eden, tövbe istiğfar eden, günahlarından dönüş yapan, nedamet duyanlar değerli kardeşlerim. İşte Berat Kandili bir yıl içerisinde işlenen bütün günahlarımıza kefaret oluyor. Mağfiret dileyen yok mu? Mağfiret edeyim buyuruyor Allahu Teala. Hepimiz günah bataklığına battık zaten. Onun için değerli kardeşlerim tövbe istiğfar edip Yüce Allah'a iltica etmemiz gerekiyor. Değerli kardeşlerim, bu geceleri ibadet ile ihya etmek belirtilen süredeki bütün günahlarımıza ne oluyor? Kefaret oluyor. Kim bayram gecesini ve Şaban ayının 15. gecesini ihya ederse buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, kalplerin öldüğü günde onun kalbi ölmez. Kalplerin ölmüş olduğu günde onun kalbi ölmez. Değerli kardeşlerim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Şaban ayının 13. gecesi olmuş olduğunda gecesinde kalkıyor, sabaha kadar Yüce Allah'a yalvarıyor. Ya Rabbi ümmetimi affeyle. Ya Rabbi ümmetimi affeyle. Ya Rabbi ümmetimi affeyle. Sabaha kadar Yüce Allah'a yalvarıyor. Ve sabah olmuş olduğunda Cebrail aleyhisselam geliyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ümmetinin üçte birinin affolmuş olduğunu bildiriyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem üzülüyor. Benim ümmetimin üçte biri kurtuldu. Peki üçte ikisi ne olacak?
Şaban ayının 14. gecesi olmuş olduğunda değerli kardeşlerim, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem geceyi kıyamla geçiriyor. Sabaha kadar yine de Yüce Allah'a yalvarıyor. Ya Rabbi ümmetimi affeyle, Ya Rabbi ümmetimi affeyle diye Yüce Allah'a yalvarıyor. Sabah olmuş olduğunda değerli kardeşlerim, ümmetinin üçte ikisinin affolmuş olduğunun müjdesi veriliyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yine de üzülüyor. Ümmetimin üçte ikisi kurtuldu. Peki üçte biri ne olacaktır? Evet değerli kardeşlerim, işte Şaban ayının 15. gecesi yani Beraat Kandilini Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ihya ediyor. Sabahlara kadar gözyaşı döküyor. Kim için? Ümmeti için. Ümmetinin affolması için Allah'a yalvarıyor. Ve değerli kardeşlerim, fecir olunca, sabah olmuş olduğunda Cebrail aleyhisselam gelip Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme, değerli kardeşlerim, kaçak develer gibi diyor. Allah'tan kaçanlar dışında bütün ümmetin affolundu. Yani değerli kardeşlerim, kaçak develer gibi Allah'tan kaçanlar. Mağfiret gecesi olmasına rağmen hala tövbe istiğfar etmeyip günahlara dadanlar değerli kardeşlerim ne oluyor? Allahu Teala'nın affetmeyeceği zümreler içerisine giriyor. Onun için bu geceleri fırsat bilmemiz gerekiyor. Yani değerli kardeşlerim, günah işlemeye devam edenler, Allahu Teala'dan kaçanlar ve ondan uzaklaşanlar şefaat dışında kalır değerli kardeşlerim. Bu gecenin bir ismi nedir değerli kardeşlerim? Mağfiret gecesidir, değil mi? Değerli kardeşlerim, İmam Ahmet'in rivayet ettiği hadis şöyledir. Allahu Teala Şaban'ın 15. gecesi kullarına nazar eder ve yeryüzünde bulunanlardan şirk koşanlarla haset edenler hariç diyor, herkesi mağfiret eder. Şirk koşanlarla haset edenler hariç buyuruyor. Şirk zaten büyük günah. Haset değerli kardeşlerim. Birbirimizi kıskanma, birbirimizi çekememe. Allah-u Teala'nın affetmeyeceği Kimseler de kimlerdir? Hasetçi olanlardır değerli kardeşlerim. Ne diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem? Ateş diyor odunu yaktığı gibi haset de bütün iyilikleri yok eder. Onun için değerli kardeşlerim bundan sakınmamız gerekiyor. Bu geceye değerli kardeşlerim azat olma gecesi de denir. Bu isim verilmesinin dayanağı İbn İshak'ın Enes bin Malik'ten radıyallahu anh'dan rivayet etmiş olduğu şu hadis-i şeriftir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor, beni bir ihtiyaç için Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ın evine gönderdi. Ben de geldim. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a dedim ki çabuk ol. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanlara Şaban ayının 15. gecesinin faziletini anlatırken ben bırakıp geldim diyor. Hazreti Ayşe radıyallahu anh diyor bana şöyle dedi. Ey Enes'ciğim, otur da sana Şaban ayının 15. gecesi hakkında bir hadis anlatayım. O gece Şaban ayının 15. gecesi yani Berat Kandili Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin geceleme sırası diyor bendeydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eve geldi ve benimle birlikte diyor yatağa girdi. Gece uyandım, baktım Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem benim yanımda değil. Ve diyor kendi kendime dedim herhalde Kıpti cariyesinin yanına gitmiştir diye düşündüm. Odamdan çıktım ve mescide geçtim. Mescitte ayağım Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme dokundu ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dua ettiğini işittim diyor. Sana bütün benliğim ve duygularımla secde ediyorum. Kalbim sana iman etti. İşte bunlar ellerim, onlarla işlediğim, nefsim aleyhinde işlediğim günahlara gelince, ey yüceler yücesi, her yüce olandan bağışlanma umulur. Büyük günahı bağışla. Yusuf'un onu yaratıp şekil verene, kulak ve gözleri yerleştirene secde etti. Sonra başını kaldırdı ve şöyle dedi. Allah'ım, bana takva sahibi, şirkten arınmış ve temizlenmiş, kafir ve bedbaht olmayan bir kalp ihsan eyle.
Sonra tekrar secdeye vardı ve şöyle dua ettiğini işittim. Allah'ım, affından rızana, cezalandırmandan affına ve senden yine sana sığınırım. Seni övüp sena edecek şeyleri ben sayamam. Sen kendini sena ettiğin gibisin. Ben kardeşim Davud Aleyhisselam'ın söylediği şu sözü söylüyorum. Ben yüzümü efendim için yere koyup toza toprağa sürdüm. Benim efendim kendisi için yerlere yüz sürülecek biridir. Sonra başını kaldırdı ve ben dedim ki anam babam sana feda olsun. Ben senin hakkında neleri düşünüyordum, sen ise nelerle meşgulsün buyurdular. Değerli kardeşlerim, Rabbim bizleri de bakın bir peygamber olmasına rağmen Yüce Allah'a Allah'ım günahımın büyüğünü küçüğünü affeyle diyor. Öfkenden diyor rızana diyor, cezalandırmandan affına ve senden yine sana sığınırım. Bir peygamber bu şekilde Yüce Allah'a sabaha kadar dua ve niyazda bulunuyor ki ismet sıfatlarına naildir değil mi peygamberler? Onlar günah işlemezler. Günahsız olan bir insanın bu kadar yalvarması, değerli kardeşlerim, kaldı ki bizler bu kadar günahlara girmiş, günahların içine batmış ve hala bu geceleri fırsat bilmeyip ihya etmeyen değerli kardeşlerim bedbaht kullarından olmayalım. Evet değerli kardeşlerim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, ey Hümeyra, bu gecenin Şaban ayının 15. gecesi olmuş olduğunu biliyor musun? Diye Hümeyra annemize soruyor. Diyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, Beni Kelp kabilesinin koyunlarının kılları adedince kişileri cehennem azabından, cehennem ateşinden azat eder. Beni Kelp kabilesi çok kalabalık bir kabile olması ve koyunlarının sürüleri ucu bucağı gözükmüyor. En fazla sürüye sahip olan bu kabile, bunun için değerli kardeşlerim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Beni Kelp kabilesini ne yapıyor? Örnek veriyor. Beni Kelp kabilesinin koyunlarının kılları adedince insanları affeder buyuruyor.
Değerli kardeşlerim, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şu altı kısım insanları affetmez buyuruyor. Kim? Birincisi değerli kardeşlerim, devamlı içki içenler. İkincisi değerli kardeşlerim, anne ve babasına asi olanlar. Zina yapmaya devam edenler. Satın almayacağı mala fiyat artırmak için değerli kardeşlerim, müşteri olanlar. Bir malı almıyor, satın almıyor fakat ortalığı kızıştırmak için değerli kardeşlerim o mala sahip oluyor. Suret yapanlar, canlı resmi yapanlar yani değerli kardeşlerim. Resim yapmak da bu kadar değerli kardeşlerim günahtır. Ve değerli kardeşlerim kovuculuk yapanlar. Allah-u Teala'nın affetmeyeceği altı kısım insanlardan insanlar bunlardır değerli kardeşlerim. Değerli kardeşlerim, bu gecenin bir adı da kısmet ve kader gecesi olarak da ne oluyor? Biliniyor değil mi? Ata bin Yesar radıyallahu anh şöyle rivayet ediyor. Şaban ayının 15. gecesi olunca gelecek yılın Şaban ayına kadar ölecek olan insanların isimleri yazılarak ölüm meleğine verilir diyor. İnsan bir yandan diyor ağaç diker, evlenir, bina yapar ama onun ismi ölecekler listesine kaydedilmiştir diyor. Ölüm meleği ölüm anının gelmesini ve değerli kardeşlerim emri yerine getirmesini bekler diyor. Evet, diriler listesinden nereye yazılıyor? Ölecekler listesine yazılmıştır. Fakat kendisi farkında değildir. Bir yandan diyor ağaç dikiyor, aman ağaç yeşersin de şu ağaçtan istifade edeyim. Evlenir, mesut olayım, çoluk çocuğum olsun diyor. Bina yapar ama rahat bir şekilde içinde oturayım. Fakat diyor onun ismi ölecekler listesine kaydedilmiştir. Ölüm meleği ölüm anının gelmesini bekler. Rabbim değerli kardeşlerim bu geceleri en güzel bir şekilde ihya eden kullarından olmayı bizlere, bütün ümmet-i Muhammed'e nasip eylesin. Rabbim bizleri ve Müslümanların yaşamış olduğu her beldede bu üç ayların yüzü suyu hürmetine her türlü deprem, yangın, sel, fırtına, açlık, kıtlık, kuraklık, her türlü musibetlerden muhafaza eylesin.
Rabbim cennete girip cemalini gören kullarından olmayı bizlere nasip eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.